Merhaba sevgili yarışseverler, 15 Ekim Ankara programıyla karşınızdayım. Öncelikle günün sonuçlarını birlikte irdeleyelim. Bugün Bursa'da birinci koşuda güzel bir ikiliyle başladık. Önerdiğimiz 3 attan ikisi 1 ve 2 oldu. İkinci koşuya geldiğimizde plase konumundaki Kaysbert yavrusu Can'ın kızı yarışı kazandı. Bir sonraki koşuda Roman olur bankomuzdu ama az farkla biraz da aprantisinin sağdan kırbaç vurmayı unutması sebebiyle burunla kaybetti. Dördüncü koşuya geldiğimizde Melina Hanım'ın ben öndeki hep birincinin aprantisinin çok deneyimsiz olması sebebiyle onu yakın takip edip kazanabilme ihtimalini koşunun ikinci en büyük ihtimali olduğunu, olasılığı olduğunu söyledim. The Plaki de çok kötü koştu diyelim. Beşinci koşuya geldiğimizde Ekürler alternatif bankomuzdu. Bir sonraki koşuya geldiğimizde plase konumundaki Prens Cora, hatta favori konumundaki Prens Cora sürpriz beklediğimiz koşuda yarışı kazandı. Üçüncü aya geldiğimizde önerdiğimiz safkanlar tabela içerisinde yer aldı. Hırsın Ateşi cazip konumdaydı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde sürpriz beklediğimiz koşuda işte Telaf Hasan'ın çok güven vermediğini söyledim ancak 2 numaralı Red Luck'ın kardeşi Fire of Glory geciken ataklarıyla 3. oldu. İşte 3 numaralı Waterfall fotoda kaybetti vesaire vesaire. Kazanan at bizde yoktu. 5. aya geldiğimizde bu koşuda da Aviator'ın birincisinin çok kötü bindiğini söyleyelim. Yarışın plase konumundaki safkanı Sweetie Bella hatta favori diyelim. Yarışı kazandı. Altılı Ganyan'ın son ayağında da büyük favori Buz Pınarı koşuyu kazandı ama önerdiğimiz tüm cazip safkanlar Kafkas Serebo olsun, Esas Ateşi olsun, gerçekten cazip safkanlar tabelayı tamamladı sevgili dostlar. Evet, kurgusal olarak yani çözümleme babında çok sıkıntılı bir program değildi ancak her ayakta çok olasılık olunca kurguyu tutturmak ancak bankoların oturmasına bakıyor sevgili dostlar. Evet, İstanbul'a geldiğimizde ise birinci altılı ganyanı çok kolay bulduk. Yürekli Çocuk yine iyi başladık. Güzel bir ikiliyle Yürekli Çocuğu çıktığı gibi kazanacağını söyledik. İkinci koşuya geldiğimizde plase konumundaki 4 numaralı Safkan Çimi az eksik olması sebebiyle 4. sıraya atmıştık. Bir sonraki koşuda Serseri atım ben çıktı bitti yapmaya çok yakın olduğunu nedenleriyle anlattım. Az biraz faul de yaptı sonlarda. Bunu da belirtmek isterim. Ben olsam bu yarışı değiştirirdim. 3 numaralı Safkan'a, Vedat Abiş'in bindiği Safkan'a bence biraz faul yaptı. Dördüncü ayağa geldiğimizde sevgili dostlar zor bir koşu, şartlı bir koşu. Yarışın Sürpriz cazip atlar gelmedi. Favori safkanları 1 ve 2 bitirdi. İkinci ayağa geldiğimizde 5. sırada önerdiğimiz 3 numaralı safkan koşuyu kazandı. Gülnisa Can da start almadı. Üçüncü ayağa geldiğimizde Luminari'nin ben tek rakibinin Bright Top olduğunu, o da ancak ikili için olduğunu söyledim. Çıktığı gibi kazandı. İşte iki tane, bir cazip banko, birisi sağlam banko diyelim. Oyunla sizlere birinci altılı ganyanı yakalattık sevgili dostlar. Dördüncü aya geldiğimizde Grey Kurt'u önde fazla baskı yemeyince işte Regamur, Yıldız Tozu, Special One ön tarafta diri kalınca sonlarda da kalan gücüyle geriden gelen işte önerdiğimiz Lex Talionis, Can Reis, Wolf Palat'a direndi ve sürprizi gerçekleştirdi. 5. ayağa geldiğimizde de ikinci atımız 2 numaralı Higeps koşuyu kazandı. Higeps'in kazanmasının sebebi ön tarafta Craft Girl'ün üzerine gitmemeleri, bir tempo yarışı tercih etmemeleri. Yani yarış çok ağır gittiği için de Earth and Grey'de sprintini atamadı sevgili dostlar. Koşu tempoları çok önemli. Yarın bugün at yarışı derslerimizi tekrar başladığımızda sizlere bunları detaylı olarak anlatacağım sevgili dostlar. Son ayakta henüz koşmadı. Ben hemen yarın Ankara tahminlerimi sizlerle paylaşayım. Evet, Ankara'da saat 15'te başlayacak. İkinci altılı ganyandan tahminlerime başlayacağım. Biraz yağış da gösteriyor Ankara'da. Yine kuponlarınıza bakın sevgili dostlar. Pistler ağır olabilir ya da yarışlar değişebilir. Değişirse yeniden bir şablon yayınlarız. Koşu sıkıntılı, sıkıntılı bir koşu, zor bir koşu. Şirinoğlu Endless Seas ve küçük zamanı ön tarafa düşüp tempo yapmayı seven safkanlar. Ben sürekli önerdiğimiz Kimoland ve Popular City gerçekten çok klas bir safkan ama sıkıntıları var. Hamaset ve Hasafet'in kardeşi. 8-2'ye ayırıyorum. Sonra 3-6-5-7 dileyen de kapatsın. Bu tip yarışlarda her şey olabilir. İkinci ayağa geldiğimizde sevgili dostlar, kısa vadeli 2 yaşlı İngilizlere ait 1400 mesafeli koşuda birçok potansiyelli safkan var. Ancak ben bir safkana dikkat çekeceğim. Son 1200 çim yarışını 1.10 içerisinde çok kolay kazandı. Levandir, annesi Lozan ve Melinam gibi grup galibi safkanlarla kardeş. Risk alacaksanız bu safkanla alabilirsiniz. İlk yarışını çok kolay kazanan Aracı Eküresi'nin 6 numaralı Defiant. Son 1600 çim yarışında Tur Demirkır'la sonlara kadar loot yapan Nazdrovya, yine The Black ile kardeş Getto. İlk rakipler olsa da aradan çıkacak Denson'un kardeşi Best of Canan, Princess Sylvester. Yani çok potansiyelli taylar var ama 8 numaralı Levender'ı ayırıyorum sevgili dostlar.
Üçüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda Yılmaz Hoca, JTMO, Akıl Selimsin gibi ön tarafta gitmeyi seven safkanlar var. Belli bir ritme girecek uzun mesafeli koşuda ben hafif kiloların biraz daha şanslı olacağını düşünsem de yine sağ solu belli olmaz safkanların olduğu bir koşu olduğunu belirtmek isterim. At yarışında bazı koşularda net bir şekilde bir şeyler görürsünüz. O duyguyu yarışsevere verirsiniz. Bazı koşularda da yani muğlaklık ağır bastığını da dile getirmek gerekir sevgili dostlar. 6, 7, 8, 4 sonrasında 1, 9, 2. Dördüncü aya geldiğimizde günün en sağlam atı bana göre Akdağ Fırtınası çimde denendi. Ancak ondan önce bu pist ve mesafede 1.36'lık grup yarışı, grup 3 birinciliği var. O dereceyle bu rakiplerini yanına sokmadan kazanır. Tabii ki cazip oyun kuracak dostlarımıza oyunun açılımını da verelim. Kimler başka olabilir? Kaysbert Büyük Dünya bence ters bir yarış yapabilir. Megastar'ın tam kardeşi Rockstar ve anne atından Süper Kumcu Gür Gökçe ile kardeşliği bulunan Viking Kanlı Tanışık. Bir arkası 2-6-7 çok büyük sürprizde Tokateş ters piste çıkacak. Kum yarışları fena değil. 5. ayağa geldiğimizde sevgili dostlar 1300 mesafeli bir sürat yarışı. Koşudaki safkanlara baktığımızda Vahşi Kız, JR, Duello, hatta Gökbakırhan onların temposunda değil ama ön tarafa katkı sunacaktır tempoyu yükseltmek babında. Bu sebeple ben Gürsoyhan Utkucu'yu sprinterlerden çok şanslı görüyorum. Kaçaklardan da Vahşi Kız ve JR'ı 5-6-1-3 ile dilediğiniz safkanı eleyip azaltabilirsiniz de. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde sevgili dostlar bu koşuda da iki tane safkan çok öne çıkıyor. Bu aralar toparlanan 3 numaralı Sirius Black ve The Derviş'in kardeşi 10 numaralı The Wall. 3-10 yarım bank olarak oynanabilir. Cazip at arayacaklara kimler yazılabilir başka sorusunun cevabı olarak annesi Ünlü Baba ve Nart'ın Kılıcı gibi kumcularla kardeş 1 numaralı Prenses Evrim. Hazırlıklarını beğendim. The Most Georgius sonrasında da bomba patlar 3-10 sonrası 1-8 4-6 7-9 çok daha uvertür oynayanlara, 5 ganyana ben farklı at yazacağım diyenlere ya da diğer bahis oyunlarına sevgili dostlar. Evet, kurgumuz da bu şekilde. İlk ayak 8-2 öncelikli dedik. İkinci ayak 8-1 adım önde olsa da zor bir koşu. Üçüncü ayak 6-7 8-4 yine devam edilebilir koşu. Dördüncü ayak bana göre çok sağlam görünüyor. Beşinci ayak 4 atlı kapanmış bir koşu. Tabii ki farklı bir tuttuğunuz at varsa da yazabilirsiniz. Son ayakta da 3-10 yarım bank olarak görünüyor sevgili dostlar. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.